Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek renk siyah çekeceğiz arkadaşlar. Yani e, rengimiz siyah bir gün geçeceğiz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Ama ilk önce kanalıma abone olmayı, yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın P K X'de e, benim kanalıma abone olun diye bir tane bir şey getirmişler sanki, bakın. Bakın like, like butonu. Evet, like atın demek bu. Bir de abone olun. Şimdi arkadaşlar geçelim. Şimdi ben e, siyah ve beyaz olacak. O yüzden ten rengimiz beyaz. Beyaz olacak arkadaşlar. Yüzü, yüzümü şöyle bu yapacağım. Bu. Hmm. Sa- saçımı bu yapacağım. Rengini değiştireceğim bu arada. Üstüm kalabilir. Üstüm kalsın. Bence güzel. Hmm, şimdi bunu böyle bunu giyeceğim ya da bunu da takabilirim. Ben bunu takacağım. Şöyle arkadaşlar e, buradan da siyah bir şey bulmaya çalışacağım. Her şeyim siyah olacak. Her şeyim. Şöyle. Çok güzelmiş. Çok tatlıymış. Neyse. Arkadaşlar siyah bir şey bulmaya çalışıyorum. Hala bulamadım. Yeter. Aa, bu, bu ne ya? Neyse. Şunu takacağım ben. Şöyle. Şunu takacağım. Böyle çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlar kulaklık. Kulaklık. Şöyle. Bunu takacağım. Eldiven. Arkadaşlar bu. Ayakkabım. Ayakkabım bu olacak arkadaşlar. Bunu da yapabilirim. Ben arkadaşlar bu yapacağım. Burada ten rengimi değiştireceğim sanki. Hmm, evet. Şöyle olsun. Böyle. Siyah ve beyaz. İyi, tam böyle. Bunu da alalım. Tamam. Şimdi hemen kuaför salonuna gidip arkadaşlar hmm, şey yapacağız.
Saçımın rengini değiştireceğim. Siyah ve beyaz yapacağım. Ama arkadaşlar param yetiyor ona ama paramı ben e, dokuz bin yapmak istiyorum. O yüzden harcamayacağım. Şöyle saçımın rengini su yapacağım. Bu olabilir. Ben bu yapacağım. Böyle çok güzel oldu. Arkadaşlar bence güzel oldu. Ben bayağı beğendim. Şimdi arkadaşlar hemen kaydedelim kıyafetimi. Şu bebek yerine kaydedebilirim ama kaydetmeyeceğim oraya. Şuraya kaydedeceğim daha doğrusu. Evet oldu. Şimdi petimi çıkartacağım arkadaşlar. Ama ilk önce hmm, dışarı çıkalım. Hı. Şimdi bir yerde bulalım. Şurası iyi. Da. Şuraya. Sonra. Tamam. Ya gidemiyorum. Neyse. Tamam. Şöyle. Yeni gelen dansı da yapayım. Hı. Şimdi arkadaşlar hemen e, siyah bir pet çıkaracağım. Burada bayağı bir kese sıçan var. Sıçanım var. Onları binek yapabilirim. Üç tanesini. Bunları da binek yapabilirim. Bakın üç tane var tomurcuğundan. Bunları da binek yapabilirim ama yapmayacağım. Şimdi siyah pet bu var. Bu olabilir. Sonra da su var. Bunu da alabilir. Bu bence tam olur. Bu da var. Ama arkadaşlar şunu çıkaracağım çünkü en siyah olan bu arkadaşlar. Bence bu. Bana benim fikrim bu yani. Bence en siyah olan bu bence. Değil mi? Ee, arkadaşlar hayır diyenler yorumlara yazsın. Ee, doğru diyenler yorumlarına yazsın arkadaşlar. Bence doğru böyle. Bu arada is, ismi ben de oldum diye bir şey. Ee, siz ona takmayın arkadaşlar. Kafayı takmayın. Bu arada arkadaşlar yeni dans gelmiş. Ben bu dansı çok sevdim ama otuz elmas. Maalesef param yok. Yani onu da harcadım. kırk beş elmasım vardı. Onu da harcadım. Bu geri gelmiş arkadaşlar. Sizinle birlikte gördük. Bu videoda da. Ay çok güzel. Ben bu ben buna çok seviyorum biliyor musunuz? Bence çok güzel arkadaşlar yani. Saçı da çok güzel ama o kadar da güzel değil.
Küpesi de çok güzel aslında. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi sıra evimizde. Evimi de siyah yapacağım. Şimdi bakıyorum şöyle. Hangi evimi siyah yapabilirim? Ev satın alabilirim ilk önce. Onu söyleyeyim. Hmm. Arkadaşlar sizinle birlikte şunu alalım. Bunu da e, şimdi para kazanacağım. Nasıl kazanacağım? Hmm, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. üç bin lira daha istiyorum. Ama arkadaşlar e, zamanımı kaybetmek de istemiyorum. Şimdi o yüzden arkadaşlar hmm, ev, kendi evlerimden bakacağım. Şimdi şu evi yapabilirim. Bu evim. Bence bu evi yapalım. Şimdi komple siyah yapacağım evimin içini falan. Her şeyini. Şimdi arkadaşlar şöyle her şeyi şöyle atalım. Onayladım. Tamam. Şimdi dışarıda çıkalım. Evimin rengini de değiştirelim. Sen şunu da atalım. Tamam. Şimdi hmm, siyah bir şey bulmaya çalışıyorum. Siyah bir şey var mı? Yok burada. Ay. Hmm, oyuncaklara bakalım. Oyuncaklardan bu var ama almayacağım. Param yetiyor ama almayacağım yani. Akıl var, mantık var yani. Param var ama almayacağım. Harcamayalım yani parayı. Bakın böyle bir şey var. Almayacağım. Almak istemiyorum. Tamam, hiçbir şey koymayacağım resmen. Ama posta kutusu koyabilirim. Evet, koymuşum zaten. Çoktan koymuşum. Hmm, arkadaşlar. Rengini değiştirelim. Evet. Şimdi siyah. Siyah hiçbir şey yok. Yani siyah renk var mı bakalım söylersin birlikte yok. Yani bu var da bu bende vardı. Aa, almışlar. Hmm. Tamam, o yüzden şunu yapalım. Oyun kastı. Ya. Hı, tamam. Beyaz yapalım o zaman. Biz de beyaz yaparız. Yani. Tamam. Arkadaşlar.
Bence oldu. Şimdi içini boyayalım. Şimdi içini boyayacağım. Sonra geç e, o kadar yani. Şimdi sonra bu rengi de alacağım. Sizinle birlikte ama şunu boyayacağım ben. Çünkü bu daha da siyah. Şimdi arkadaşlar hemen e, duvarları da boyatıyorum. Bitiyor arkadaşlar. Sonra görüyorsunuz her şey siyah oldu. Petlerim de siyah. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.